Hepinize merhaba çocuklar. Bugün nasılsınız? Hatırlarsanız dünkü videomuzda sizlerle beraber tuz seramiği yapacağımızı ve bunu elimizle yoğurup iyice şöyle saksıya dönüştüreceğimizi söylemiştim. Tuz seramiğimiz için gereken malzemelerimiz bir bardak kadar un, şöyle yarım bardak kadar tuz, çok azıcık bebek yağı olabilir, normal sıvı yağ olabilir ve bir bardak kadar su. Ben bir bardak kadar koydum ama inanın bunun yarısını kullanacağız. Şimdi hemen unumu kaseme döküyorum tamamını. Sonra tuzumun tamamını döküyorum. Bunu şöyle bir karıştırıyorum. Yağımın hepsini değil, şöyle ilk önce ayarlayarak dökmeye çalışıyorum. Karıştırıyorum. Şöyle hepsini dağıtıyorum. Böyle elimle bir karıştırıyorum kaşığımla. Sonra suyumu kontrollü bir şekilde döküyorum. Çünkü çok sıvı olmaması lazım. Hamurumun çok katı da olmaması lazım. Şöyle kontrollü bir şekilde döküyorum. Azıcık döktüm. İlk önce kaşığımla karıştırıyorum bunu. Biraz daha döküyorum su. Hatırlarsanız tuz seramiğini okulumuzda da yapıyorduk sizlerle birlikte. Sonra bunun içine birazcık boya katıp oyun hamuru gibi de oynayabiliyorduk. Yalnız oyun hamuru gibi oynamak istediğimiz zaman içine bir tık daha fazla yağ koymamız lazım ki ellerimize yapışmasın. Şimdi biraz daha toparlanınca bu, şöyle biraz daha su koyayım. Yeterli bu. Şimdi Evet çocuklar, gördüğünüz gibi hamurum, isterseniz oyun hamuru, tuz seramiği, yani ikisine de dönüşebiliyor. Hamurum hazır. İlk önce bunu bir saksıya dönüştürmeden önce, yalnız çocuklar ondan önce söylemek istediğim şey, ben hep yaptığım için tuz seramiği hatırlarsınız okulda hep beraber yapıyorduk. Onun için ben yağını hemen döktüm. Siz biraz yavaş yavaş da kıvamını ayarlayarak dökebilirsiniz. Dediğim gibi suyunu, yağını, bu sıvı şeyleri biraz ayarlayarak dökmeniz daha iyi olur. Şimdi hamurum hazır ama ben bunu saksıya dönüştürmeden önce sizlerle birlikte şöyle ben biraz kürdan getirdim. Dünkü yaptığımız geometrik şekilleri şimdi bugün de şöyle bir oyunla tekrar edelim istiyorum. Şöyle elime küçük bir hamur aldım. Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Şöyle. Bunu küçük parçalara bölüyorum. Acaba nasıl bir geometrik şekil yapacağım? Mesela şöyle bir tane yaptım. Bir tane daha onun aynısından yapacağım. Şöyle bir tane daha onun aynısından yapacağım. 3 tane yaptım. Bununla bir geometrik şekil oluşturacağım. Onun için kürdana ihtiyacım var. Şurasına kürdanı sapladım. Bunun da burasına sapladım. Bir tane daha. Acaba hangi geometrik şekil oluşacak? Burasına da, buradaki yuvarlağımı da burasına ve burasına da bir tane geometrik şekil yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluştu. Gördünüz mü? Üçgen. Şimdi farklı bir şekil yapıyorum. Yine alıyorum biraz hamurumdan. Şöyle elimle yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Biraz kopartıyorum. Burasına koydum. Biraz daha yapıyorum.
Şöyle bir de şöyle 4 tane yuvarlak yaptım. Bunu da dikdörtgene dönüştüreceğim. Dikdörtgen nasıl bir şekilde? İki tarafı kısa. Şöyle kürdanımı koparttım. İki tarafı kısa. İki tarafı da uzun. Kürdan batırıyorum hamurlarıma. Gördüğünüz gibi bu da bir dikdörtgen şekil. Oyun hamurumla bu şekilde geometrik şekillerde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaptığımız saksıyı ben fırından çıkarttım. Yalnız üzeri biraz kızardı. Bunun sebebi ben içinin de tam pişmesini istediğim için biraz daha fazla, yani şöyle 30 dakika kadar fırında tuttum. Üstü de biraz kızardı. Siz dediğim gibi annenizle ya da bir büyüğünüzle kontrollü bir şekilde gözlemleyin. Piştiğinden emin olduğunuz zaman alın fırından. İyice soğumasını bekleyin. Çünkü ilk aldığımızda çok sıcak oluyor. Sonra çıkardım. Bakın şöyle gayet sert. Şimdi bunu boyayacağız çocuklar. Ben sulu boyamla bunu boyayacağım. Siz evde eğer parmak boyanız varsa, guaj boyanız varsa onunla da boyayabilirsiniz. Sulu boyayla da boyayabilirsiniz. Ama sulu boyayla boyarken dikkat etmemiz gereken şey fırçamızı çok fazla suya batırmamamız lazım. Genelde çok boyaya batırmamız lazım ki suya çok batırınca bunu yumuşatmasın, iyice sertleşsin. Şimdi ben boyamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi ben hepsini boyadım. İçini de boyadım, altını da boyadım. Her yerini boyadım. Şimdi bunu birazcık içini saksı ya bu hani. İçini doldurmak için şöyle çok azıcık toprak getirdim. Şöyle isterseniz elinizle, isterseniz şöyle bir kaşıkla içine toprak dolduruyorum. Böyle. Şöyle ortasını azıcık açıyorum. Hani hatırlıyor musunuz? Dünkü yaptığımız salatalıktan kaktüsü bunun içine ekeceğiz demiştim. Alıyorum kaktüsümü, yerleştiriyorum. Kenarlarından toprakları yanına itiyorum. İşte İşte salatalık kaktüsüm hazır. Saksısıyla beraber. İşte çocuklar, tuz seramiğimizden kaktüsümüz bu kadar. Siz de evde çok kolayca bir şekilde bir büyüğünüzle tuz seramiği hazırlayabilir, onunla bir saksı oluşturabilirsiniz. Bu salatalık iyice kuruduğunda biz onu gözlemleyeceğiz. Ne şekilde kurudu, nasıl kurudu, kuruyunca ne şekillere dönüştü. İyice gözlemledikten sonra bunu çıkartıp içine şöyle gerçek bir kaktüs bile ekebilirsiniz. O kaktüsü bu saksının içinde bakabilirsiniz. Bu size ait bir saksı, bir çiçek olur. Tuz seramiğinden kaktüsleri bana fotoğraf olarak atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi eğlenceler. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.